Hoş geldiniz. Üzüm pekmezi tahin. Vay koçum benim. Hadi bakayım. Motex Love. Vay koçum benim. Akşama güreş mi var le? He? Hanimiş benim sincapım? Hanimiş benim tırtılım? Akşama şakşuka mı yapacaksın? He? Çift kale maç mı var akşam? Kaçak et mi keseceksin akşam?
Ne kaçak eti abicim, ne kaçak eti?
He, bir de ekstralarca almış bunu. Büyük değil mi lan sana bu? He? Benim bildiğim sana bamya derler. Büyük değil mi sana bu? Olmadı tümden giyersin. <laughs> Bır, bır.
Şu paramı ödeyeyim de gideyim ben.
Ver, akşama çift kale maç yapacağım diyor. 10.70, 20.70 alıyorum senden. Hadi bakalım, çakal. Hadi bakalım akşama güreş tutacak. Hadi bana bak, naneliği kullanmayın, yanma yapıyor. Hadi beline kuvvet. Aynı böyle boğazın aygırı gibi, ta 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 tak pancar motoru gibi. Tamam mı koçum? Tatak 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 tatak. Bizim mahalleden tanıyorum bu. 27 yaşında girdi ergenliğe. 25 yaşındaydı, kolunun altında kıl yoktu bunun, yarım akıllı. Her gün gelir 3-5 paket alır gider. Yapıyor mu desen? Yok. Kız var mı desen ortada? Yok. Ne yapıyor bu kadar şey bilmiyorum. Geçen görmüşler balon yapıp atıyormuş.